Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 3 lira challenge yapacağız. 3 lirayı 3 defa atan son 2 kişiye ceza verecek. Yani ben attım, bunlar kaldı, sonra ceza vereceğim. Mesela Anır bakayım Yiğit. Bir Anır gösteriş olarak oğlum. Anır bir. Bu arada kamera arkasında Batuhan var.
Merhaba.
Çizgi neresi lan? Çizgi bura mı?
Çizgi şura.
Ha, yok orada değil ama bura.
Tamam, şuradan bir arkaya gidelim ya.
Batu Yiğit Baba.
Bura.
Evet arkadaşlar buraymış. Çok büyük bir fark var.
Amına koyayım.
Buradan 3 liraya atarsak, 3 defa atarsak tamam, nasıl atak? Sıra sıra mı atak yoksa bir anda herkes atsın mı?
Bir anda herkes atsın.
Aynen. 3'te sıramına bak, tamam mı? Kim atarsa o kazansın. Bu arada Batuhan da atacak.
<laughs> Ayağım uyuştu.
Evet ben de atacağım. Biz enayi miyiz lan burada?
Evet.
Evet. <laughs>
<laughs>
Bak atarsam ceza vereceğim. Tamam mı? Ama herkes attıktan sonra başlıyor.
Batuhan ne diyor bu?
Bekle.
Güzel çek ha. Pezevenk Batuhan.
Bekle tamam tamam.
Güzel çek. Açayım lan.
Şu an açı çok iyi.
Tamam.
Haydi uğraş.
Gel Cristiano gel gel gel.
Atamıyor sen. Atamıyor. Oldu mu şimdi bu?
<laughs>
Atamıyor lan üstüne. Ha?
Cristiano Messi.
Evet olmadı arkadaşlar.
Olmadı.
1'de 0.
Bir de sıfır at değil.
Annesi <laughs> yapamadı.
<laughs> Ne oldu lan? Ne yapamadım?
Ben gerçekten vuracaktım sana, gerçekten oldu.
Kafam gözüküyor mu Batuhan?
Evet.
Tamam. <laughs> Ben bir defa video çekmişim, hatırlıyor musun Yiğit?
Bakacağım bir.
Sen bize gelmiştin. Kafam gözükmüyordu. Ay kafam gözükmüyordu amına. <laughs> Hatırlıyor musun değil mi sen onu? Koca kafam gözüküyordu amına. <laughs> Bir de gözükmüyordu ama.
Ay, oyun gözükmüyor, kafası gözüküyor böyle full.
He.
Bir de video çekmiş zannediyor ya.
Bir de beni
<laughs>
ne bileyim oğlum, bir de kafamı görüyordu amına koyayım, böyle arkası sürüyordu. Tamam şimdi atacağım. Bu sefer atacağım. Şu an benim iki hakkım kaldı artık. Yiğit'e çeksene bir Yiğit'e. Mal Yiğit'e bak la abi.
<laughs>
Biz bir kere atamayız yani.
Arkadaşlar Yiğit engelli öylesine aldık zaten.
Biz ikimiz atamayız. Biz ikimiz atamayız.
Vallahi bilmiyorum oğlum, haydi.
Oğlum topun yumurtası çıkmış lan.
Çıkar.
Bu arada yağmur yağıyor.
Oğlum nereye gidiyorsun Burak?
Bu arada yağmur yağıyor.
Arkadaşlar kamerada öyle gözükmüyor ama şu an hava birazcık karanlık.
Yükseliyor bir de.
Aynen.
Kaç kardeşim atsana şunu.
Cristiano Messi.
Abi yine üst direkten gitti ya. Abi üst direk işte.
Evet.
Son bir hakkım kaldı.
Aşkının hazim sonu.
Atamazsam sıçtım. Ceza geliyor bana. At Yiğit. Ama siz de atacaksınız daha. Ondan sonra yapacağız, tamam mı?
Biliyor.
At Yiğit. Bak görüyorsun daha pezevenk Yiğit'i.
Üf Yiğit ya.
Yakınlaştır orada.
Yiğit ya adamım ya. Ananı sikeyim top bana geldi. <laughs> Evet arkadaşlar futbolcu
Gel Ronaldo gel gel gel.
gözünden top nasıl oynanır?
Gel gel bak ya.
Nasıl oynanır Batuhan? At Yiğit.
Gördüğünüz gibi çok güzel pas attı. <laughs>
Yiğit sen ne çekeceksin? Sen al. Batuhan'a maç çeksin.
Tövbe bir şey.
Batuhan kalk. Batuhan senin soy ismin ne lan?
Aynen. 31.
Kaypak.
Ha, Batuhan Kaypak.
Analizi. Adı soyadımı niye veriyorsun şerefsiz?
Benimki de ödemiş. Bununki de yarak.
<laughs> Bununki da ödememiş.
<laughs> Ben atamadım. Ben atamadım.
Aa yan direkt vurdu.
Şimdi sıra sende. Ver bana. Ben çekeyim birazcık da.
Ananı sikeyim. Ananı.
Gel Yiğit, at topu.
Ben vurdum.
Geç. Yarrak Batuhan'ı sonuçta gördünüz. <laughs> Kal gel şimdi çizgine.
Çek çek aşkı çek.
Ne oldu kardeşim? Sü he, hareketlere bak. Gel kanka. Atamazsan sıçtın Yiğit. Ben sana söyleyeyim kanka.
Bak bu kadar ettim mi?
At.
At.
Üf, kaseye bak. Allah'ını satayım kase. <laughs> Kase var 10 numara gözüküyor. <laughs>
Lan.
Tamam hadi at kanka. Ben şu an bu sayılıyor mu Yiğit?
Gördün mü bak bana.
Bu sayılıyor mu kanka?
Ayağım.
Tamam at hadi, adam akıllı at.
Bak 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 bana atacağım bu. Arkadaşlar salak bu.
<laughs> 1'de 0 Yiğit. 1'de 0
Oğlum delik yırttık ya. Delik yırttık oğlum.
2'de 0 oğlum.
Daha o ilk baştaki sayılmıyor.
He. Oğlum bu yırtık orada oynuyor.
Ne sirtik o, bağlama ya. Bak bak domaliyi görüyor. <laughs> Niye domalıyorsun oğlum? Ne oldu dayı?
Bana ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum Batuhan çıldırdı amına.
Ölüyorum ben abi.
At Yiğit topu. Bak şimdi Yiğit. Ka biraz katraş için. <laughs> Batuhan sana ne oldu oğlum? Batuhan iyice delirdi he. Ha siktir değmedi he. 2'de 0 kanka. Koş bir daha al topu. Sen ne yapıyorsun Batuhan?
İyiyim.
Niye hep söylüyorsun kardeşim?
Yanım istiyor.
<laughs>
Cehenneme gitmek istiyoruz.
Bak hareketlere bak. Bak hareketlere bak ya. Üzüldü abi ya.
Kim demiş Yiğit'te akıl var diye.
<laughs> Oğlum akıl daralkan Yiğit tuvalette şemsiye açmış ama ne bileyim ona akıl gelmemiş kanka. At çalım at Yiğit.
Ya Yiğit haydi vur şu topu.
Oğlum bak ben ne güzel videodan önce atmışım amına koyayım. Sonra atamıyoruz abi videodayken ya.
Ben de attım.
At Yiğit. Gel çizgiye. Tamam at buradan.
Yiğit baba sinirli.
At Yiğit.
Oynar Christian.
Vurmadı.
Oo attı.
Hadi bakayım.
2'de 1 oldu Yiğit. Sen bir gol attın. <laughs>
Hepsini böyle.
Atabileceksin daha Batuhan. Atabileceksin daha.
İnşallah.
<laughs>
Allah izin verirse.
Allah izin Aşkı cezayı yiyecek o belli.
Sonra rezil olma da.
Bu arada ben Yiğit'ten daha iyi oynuyorum.
Kanka bak şimdi. Sen sıfır atarsan ben sıfır atarsam bir daha atacağız he. Yok atmayacağız doğru. Yiğit bize ceza atacak. Batuhan inşallah atamazsın he. Beraber ceza çekeriz. Ya da at at Yiğit'le ben ceza çekeceğim. Vay Yiğit Batuhan az daha giriyordu lan. Baş Yiğit Batuhan inşallah iki defa atar da beraber ceza çekeriz Yiğit.
Haydi atarsan.
Aa, kaçıncı dakika?
<laughs> 5 6.
Oo. Oo.
At kanka.
Oo.
Ve hareket yap bakayım Yiğit.
Süre. Siktir gidiyor.
Çek beni, çek çek.
Ankara Meksika.
<laughs> Çiğir Batuhan. Batuhan kantin ismi ne Batuhan senin? <laughs> Batuhan kantin ismi Cücü Osman.
Evet.
<laughs> At Batuhan kardeşim.
Bu arada Batuhan atarsa bizi yeniden yapacağız sonra.
Ama atamazsa sen bize ceza vereceksin Yiğit. Atma. Aa, atamadı. Atamadı kardeşim, helal olsun. Gel buraya.
Ver ver içeride atın bak bu da yedi.
Kardeşim helal olsun. Niye attın? Niye attın lan?
Bak vallahi ceza veririm ha.
<laughs> Aa doğru lan abicim. Abi.
Oğlum ver şunu ver.
Abi elini öpebilir miyim abi?
Yaz yapmak gibi.
5 lira ver, 1 lira ver. <laughs> Abi nasılsınız? Bana ceza vermeyeceğim.
Mal ya.
Batuhan ceza çekeceksin haberim var da.
Batuhan ver.
Yarak Batuhan. <laughs> Ya şu an topla beraber işimiz yok.
Ver oğlum. Peki Batuhan.
Bana ceza ver.
Ben de daha aynı cezayı verecektim bu arada.
Çünkü komünist.
<laughs> Batuhan hani atacaktın Batuhan?
He?
Hani atacaktın?
Ya Allah izin vermedi.
Cenabetlik vurdu.
<laughs> Allah izin vermedi arkadaşlar.
<laughs> Cenabetlik vurdu herhalde bize. <laughs> Bir de gider video öncesi satmıştık anasını satayım. At Yiğit. Bak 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 hareketlere bak ya. Evet Cüyür Yiğit. Atamadı. Bir de ceza verdi Yiğit. Götüm dondu, üşüdüm. <laughs> Oğlum kamerada bayağı açık gözüküyor da oğlum hava karanlık lan.
Haydi haydi ver. He.
Kamerada bayağı açık gözüküyor. At.
Haydi haydi söyle.
Aynı saat 5. Hadi söyle Batuhan, ilk başta Batuhan'a ver. İlk başta Batuhan'ı. <laughs> Batuhan domal.
Yok yok yok.
<laughs> Oğlum domalsın lan Yiğit. Domalsın kanka ya.
Aşkı domal.
Ayıp ediyor ama. <laughs>
Ver. Domal.
Oğlum nasıl domalacağım oğlum?
Domal kardeşim. Onu yaparken gülüyordun diye domal.
Nasıl domalacağım?
Domal.
Ama kardeşim. Al oğlum domaldım işte. Oğlum pezevenklik yapma arkada.
Mükemmel kasa. <laughs> Bu da salak Batuhan. Geç bakayım sen de onun götünde daya. Sen de öyle domal.
Oldu mu şimdi? Öyle bir şey yok kardeşim.
Domal, o da böyle domalacak.
<laughs>
Hadi hadi. <laughs>
Batuhan gel.
Öyle değil amına koydum.
Pezevenklik yapma ya.
Götünü dayayacaksın ona. <laughs>
Al kardeşim.
Oğlum birleşin lan.
Oğlum amına koyayım daha ne istiyor ya? Oldu kardeş.
Kasalar. Bir tur daha yapak mı?
Sana normal şut çekecek ama versen bana. Bak ortadan sana şut çekeceğim.
Normal şut mu?
Al Batuhan sen tut kardeşim.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba yarak Batuhan.
<laughs>
At topu kanka sen kaleye geç. Ben sana şu ortadan şut çekeceğim. Kanka bak şimdi burada ne bak biliyor musun? Sen bir defa at, ben bir defa attım, Batuhan bir defa atsın. Atamayan ceza versin.
Nereye atacağız ki?
Kaleye.
Atamayan niye ceza veriyorum ki sana?
Pardon, atan ceza versin. Tamam mı? Tamam mı? Ama atamazsan ceza ya.
Tamam.
At Yiğit. Bu arada ortadan atıyoruz arkadaşlar. Göster amına.
Bakın arkadaşlar görüyorsunuz.
Bak bu şutu.
Kalenin uzaklığını da görüyorsunuz.
Oğlum kaleci zaten yarak boş. Bak bak Cüyür gol geliyor Cüyür. Atıyorum bak. Atarsam ne vereceğim? Al üst direkt.
Beyler bu niye karardı amına? <laughs>
Bakayım kardeşim. Kardeşim niye karardı bile? He? Şarjım 4 çünkü. Batu at da videoyu kapatın. At da videoyu kapatak, şarjım yok. Şarjım 4 lan benim. At kapatak videoyu. Cüyür Batu at bakayım. Şut at bakayım. Cüyür Batuhan. <laughs> Batuhan. Gol geliyor mu Batuhan? He? Gol geliyor değil mi kardeşim? Bu kafa her şeyi gösteriyor. <laughs> Batuhan sen burayı terk et. Kanat al kapanışa bak, şarjım 2. Şarjım 2 şarjım. Şarjım 2. Şarjım 2 oğlum. Oğlum şarjım 2, hızlı gidiyor şarjım, al şunu. Şarjım 1 oldu oğlum, al şunu. Al tut kamerayı kapatak.
Tamam.
Evet arkadaşlar video böyleydi. Umarım böyle videonun devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviyorum. Bay bay. Hadi görüşürüz. Kapat videoyu. Ben gider.